Düşündükçe tansiyonum fırlıyor. Oğlum sen beni niye aramıyorsun he? Niye bana haber etmiyorsun?
Ya bir saattir kendine gelemedin ha. Ne yapayım anne? O kadar şeyin içerisinde, telaşın içerisinde hastanede bir de senle mi uğraşayım?
Yedin mi bari bir şeyler? Hı? Oğlum, bak olanda da olmayanda da vardır bir hayır.
Niye olmuyor o zaman anne? Niye sevmiyor beni?
Bak eskiden olsa kızardım İncila'ya. Yani aman onu kim sevsin derdim de şimdi ona da kızamıyorum. Kızın aklı yerinde değil. Bir de kimse sevmemiş garibimi. O Naz kadar şanslı değil o.
Ya anneciğim ne şansı? Ne şansı? Naz şanslı falan değil. O evde herkes bir yalnız.
Yalnız. İnsanlara böyle davranırlarsa yalnız kalırlar tabii.
Nasıl oldun?
İyiyim ya, daha iyiyim.
Süper süper. Ailemizin kahramanı. Senin pansuman değişimin vardı.
Ay, göstermişlerdi, ben yaparım.
<laughs> Olmaz canım. Ben annemin kızıyım öyle. Güvenemem.
İncila sana baka baka bir hemşire kadar olmuştur.
Ya olmaz diyorum. Mikrop falan kapar. Hep beraber hastaneye gidelim. Hem bize de etkinlik olur.
Hastane mi? Vallahi ben bunu halama rapor edemem.
Ya.
Arar kendiniz izin alırsınız.
Aynen aynen. Biz sonra Ozan, ben, Mümtaz falan gider hallederiz.
Olmaz.
Niye?
Söyleyeceğim ama kızmak yok.
Neden?
Ya Kadir'in bir gönlünü alalım ya. Destek atarsın değil mi İncila?
Ne desteği ya?
Ya ben arıyorum, cevap vermiyor. Dün kaç kere aradım. İncil ararsa açar, bir gelsin konuşalım.
Bu halde adam... Pardon. Bu halde adamı mı kandıracağız ya? Ben bunlarla mı uğraşacağım ya?
Mete, hastanenin orada bir şeyler içelim yeter lütfen.
Naz, bir ben yalnız konuşsam iyi olur. Yani ben de özür dileyemedim ya.
Niye?
Ya dün ben de konuşamadım. Özür dileyemedim ya, bir ben özür dileyeyim.
Birlikten kuvvet doğar, hadi.
Hata üstüne hata yapalım diyorsun yani. Olmaz, hayır.
Olur, olur, olur. O gibi olur.
Neyse.
Oğlum, yavrum. Önce bir hasta ziyareti yapalım. Ondan sonra da yavaş yavaş gideriz artık ha. Hem sen de biraz toparla kendini.
Ne yapacağım ben anne Düzce'de? O kadar iş güç ayarladık burada.
Oğlum bunlar da olay bitmiyor ki. Ha şu tepeyi aşınca, ha şu tepeyi aşınca diye diye insanın ömrü geçer beklemekten. Ay Allah korusun. Ya o kurşun sana sekseydi?
Sekmedi.
Sırf o değil oğlum. Üzülüyorsun sen. Yani daha ne kadar sürüneceğiz bu otel köşelerinde?
Ben sana dedim, eli yüzü düzgün bir ev ayarlayalım dedim. Sen ona da yanaşmadın. Ne yapayım şimdi?
Ben diyorum irmik, sen anlıyorsun kekik.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Anneciğim ben ne yapayım Düzce'ye dönüp?
Oğlum, burada ne yapacaksın? Ha? Burada üzülüyorsun oğlum sen. Bülbül gibi şakıyan oğlumu kukuma kuşuna döndürdüler. Yok. Ne bu şehir ne bu aile. Yaramadı bize oğlum. Yaramadı. Oğlum, bak benden sana bir anne tavsiyesi. Eğer bir kapı açılmıyorsa zorlamayacaksın. Yoksa istemediğin yollara düşersin oğlum. Hem belki Allah seni sınıyordur. O yüzden kafana toslattırıyordur sen gör diye. Ha? Canım oğlum. Ben seni sokakta mı buldum be evladım? Ha?
Tamam anne. Ben biraz düşüneyim, bir kafamı toplayayım.
Hadi o zaman kalk bakalım. Şöyle anneni çıkart bir gezdir. Şöyle bir dilim pasta ısmarla. Aa, ne oturtuyorsun beni burada? Tıkıldım kaldım, konum komşum da yok. Bir kedim bile yok.
Merhaba İncila.
Ha, Kadir açmazsın diye bir an çok korktum. Teşekkür ederim.
Yok ya, olur mu öyle şey? Her zaman açarım. Mete nasıl?
Mete iyi. İyi, daha iyi. Sağ ol.
Annem de ziyaretinize gelelim diyordu geçmiş olsun için.
Biz şimdi hastaneye pansumana gideceğiz. Dönüşte ben sana haber veririm.
Çağır, çağır, çağır.
Kadir ben seni aslında şey için aramıştım. Dün yani o kabusun içinde biz çok konuşamadık. Ben senden bir özür dileyemedim. Görüşsek olur mu?
E, hastaneye gidiyoruz dedin.
İşte hastane çıkışında. Bizim hep gittiğimiz kafe var ya, oraya da yakın. Oraya gelirsen ben çok sevinirim gerçekten.
Olur tamam. Ne zaman nerede istersen.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz o halde.
Süper. Süper, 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 süper. Teşekkür ederim.
Bak böyle olmaz. Bu çok emrivaki oluyor. Kızacak. Kızar yani. Ben az çok tanıyorum onu artık.
Tanıyor musun? Sen nereden tanıyorsun onu ya? Nereden tanıyorsun Allah aşkına? En son ne yaptın mesela sen onunla? İncila bak, ben senden bir şey istedim. Bu kadar hatırım yok mu senin için?
Ya bunun hatırla ne alakası var? Adam senin yüzünden küsüyor bize.
Ya tamam, yumuşatacağım işte. Merak etme, bana bırak, halledeceğim ben. Halledeceğim.
İnşallah.
Ne istiyorsun tatlı? Bak bak, triplere bak. Tamam hadi söyle ne istiyorsan tatlı, ısmarlayacağım ya, söz.
Oğlum, heveslendin yine. Hani kırgındın sen bu kıza?
Anneciğim, bu kız bana karşı hep dürüsttü. Hem kızım beni tanıma fırsatı hiç olmadı. Sen bir beni kendi halime bırak. Ben bir elimden geleni yapayım, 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 yapayım. Ondan sonra olmazsa bir anda keseceğim. Sana söz, şak diye keseceğim. Nasıl?
Güzel.